İlk olarak Çin'de ortaya çıkarak şimdiye kadar tüm dünyayı etkisi altına alan ölümcül koronavirüsü nedeniyle tüm dünya bir süredir evde kapanırken bazı ülkeler alınan tedbirler doğrultusunda normalleşme sürecine geçmeye başladı. Türkiye'de ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla bir Haziran'dan itibaren vatandaşlar maske ve sosyal mesafeyi koruyarak normal hayata dönmeye başladı. Normalleşme sürecinde bir süredir evde kalan işçisinden başlayarak toplumun hemen hemen her köşesinden vatandaşlar eski hayatına dönmenin peşinde olmaya devam ediyor. Ancak hobi veya profesyonel olarak dünyayı gezen gezginlerse ülke normalleşse de artık eskisi gibi rahat ve kolayca gezemeyeceğini düşünüyor. Sosyal medya fenomeni ve gezgin çifti olarak zaman zaman Türkiye gündeminde konuşulan Buğrahan Uzunca ve Begüm Uzunca çifti bu kez koronavirüsten sonra gezginlerin sefere çıkmadan ve seferdeyken yapması gereken tedbirler hakkında konuştu. Buğrahan Uzunca şimdiden başlayarak korona sonrası gezginler için açılan bazı ülkeler hakkında bilgi aktarırken bu gezme sürecinde nasıl davranılması gerektiğini de belirtti.
Eskiye nazaran çok daha tatsız bir e, durum bekliyor. Buna da bir çözüm dersek gerçekten çözüm yok. Hayatını maskeyle sürdüremezsin. Bazı ülkeler mesela Kore, Güney Kıbrıs diyor ki siz bize gelin, hastalanırsanız biz size ücretsiz bakarız diyorlar. Siz yeter ki gelin, efendime söyleyeyim. Ama bazı ülkelerde mesela şimdi Kamboçya'ya baktım en son. elli bin dolarlık şey istiyor. E, sigorta istiyor. Seyahat sigortası. Yani sigortasız bir kere yola mutlaka mutlaka ve mutlaka sigortasız, sağlık sigortası yola çıkmamaları lazım. elli bin dolar dediğime bakmayın, gözünüz korkmasın. Onun ödemesi yüz dolar mı elli dolar mı çok da bilmiyorum. Hani o civarlarda. elli bin doların hepsini tabii ki ödemiyorsunuz. O zaman sigortanın bir manası kalmaz.
Gezgin Uzunca, virüs nedeniyle gidilecek yerlerde toplu taşıma araçlarını daha az kullanarak daha fazla yürümeyi tavsiye etti.
Şehirde e, birçok şehir İstanbul gibi çok büyük değil. O yüzden de e, şehirde yürümenizi, e, gezmek istediğiniz şehirde çılgınlar gibi yürümenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Osman Müftüoğlu Hoca bile günde kendi evinin bahçesinde on yedi kilometre, on beş kilometre, geçen de yirmi iki kilometre yürümüş, şok oldum. Yani canı sıkıldıkça yürüyor, şeyinden de saatinden de kontrol ediyor kaç kilometre yürüdüğünü. Hem sağlıklı olursunuz, hem zinde olursunuz, hem paranız cebinizde kalır, hem şehir içi e, toplu taşımadaki bulaş riskinden kurtulmuş olursunuz. Hem şehri daha ayrıntılı gezmiş olursunuz.
Buğrahan Uzunca, koronavirüsü döneminden sonra gezmek isteyenlere Avrupa'ya kesinlikle gitmemelerini önerdi.
Ben bu e, süreçte Avrupa'yı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Ha, ha, Avrupa derken e, Avrupa Birliği ülkeleri diyeyim şimdilik.
En güvenlilerinden bahsedeyim. Bir, Karadağ, Montenegro. Tamamen sıfırlamış ve son yirmi küsür gündür de hiçbir vaka yok. Yani ülkede tek bir virüs namına hiçbir şey kalmamış durumda ki benim araştırmalarım sonucunda. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. İnanılmaz. Tamamen şu anda virüsü yenmiş durumdalar. Tek bir virüslü insan bile yok. Yani tertemiz şu anda.
Bir Temmuz'da açacağını söyledi.
Harika bir yer. İsrail e, tavsiye edebilirim.